Diyeceğim bra.
Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Aha oynamış.
Oğlum Sami Yusuf mu seslendiriyor bunu amına? Dur bakayım, korkacağım mı lan, merak ediyorum. Suna'nın annesi tam altı ay önce götünden sikildi. Suna düğün gününü annesiz geçireceği için her gün götünden sikildi.
Aşk parçası da yaparım annenden ayrılınca.
Ananı sikerim. Bir tık korktum. Oğlum orospu çocuğu bir dur lan. Hazırsan yanına bir kağıt ve bir kalem al. Şimdi kağıt sana soracağım sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde isminin altına yazmanı. Beyler kağıt kalem yok ya. Kağıt kalem yok.
<laughs> Ya ne oluyor?
Ne oluyor? <laughs> Ananı sikeyim, çok korktum. Ya siktir git lan. Ya siktir git oğlum sen de. Sıkıntı yok. Ortada onun olduğunu hatırlıyorum. Dur kontrol et.
Geldi.
Daha yüksek izlenen insanların yayınlarına gideyim.
Fiber taklacı.
Mesela Erişteci Rukiş. Erişte mi yapıyorsunuz?
Erişte yapıyorum. Şimdi biraz mola verdim.
Niye?
Cigara içmeye. Cigara molası. Cigara önemli. Çay cigara.
Cigara nasıl? İsminiz Erişte mi bu arada?
İsmim Erişte. Mantı. <laughs> Sarma. Katmer.
Tokat'ın plakası kaç?
altmış.
Mesela bir daha yapalım. Tokat'ın plakası kaç? altmış.
Oğlum ben nereye koyacağım bu kamerayı? Dur sağ alta bir yere koyayım ya. Çok blok yiyor o zaman değil mi? Şunu şöyle koyayım da daha rahat olsun. İyi değil mi böyle? Burası iyi bence, okey.
altmış.
Hayır altmış değil.
İyi böyle. Burası iyi abi.
seksen dört. Evli misiniz, bekar mı?
Hocam bekar bir kadınım. Gözlükler.
Nerelisiniz? Efendim?
Ee, Iğdırlıyım Hüsamettin Bey.
Iğdırlı mı?
Hüsamettin. Böyle bir yakışıklı, nezih bir beyefendi. <laughs> İlk defa, ilk defa böyle bir beyefendiyle karşılaşıyorum. İnşallah.
Esprilerim kaliteli mi?
Ta, harikasın. Hüsnü Hoca onlara basmadı. Hüsnü bana tek.
Kusura bakma, elim gidiyor.
Neden bana bakmıyorsunuz?
Bakamıyorum kör olurum diye.
<laughs> Yok.
Parlaklık gözümü aldı da biraz kafamı çevirmem gerek.
Anladım.
Yanlış anlamayın.
Ben çıkayım ister.
Niye çıktı oğlum, manyak lan bu.
Sen çıkamazsın,
Aklını mı kaçırdın oğlum sen yine? Niye böyle bir şey
Tarot falı için gelmiştim ben. İstediğim soruyu sorabilir miyim?
Tabii sor.
Ama müstehcen de olabilir.
<laughs> Bakalım cevaplayayım.
Dalgam büyüyecek mi?
Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence.
Niye böyle bir soru sordun?
Vallahi beyni yok.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Dünyanın en zor sorusu falan mı? Bu niye cevap vermiyor kimse?
Hanımefendi.
Kardeş bak bembeyaz oldum bak.
Evlenir misiniz benim gibi bir erkekle peki?
Senin gibi bir erkekle de.
Hı hı.
Yani valla kırk tane avım olsam bir tane vermem.
Çok ağır sözlü bu arada bak. Bu harbiden söylüyorum, bir adama söyle söyle, söyle ananın amı konuşamadım artık, devam ediyorum.
Hiç tarzım ve tipim değilsin.
Tipiniz nasıl erkekler?
Boş muhabbet mesela sevmiyorum bir erkekte. Erkek dediğim birazcık ağır olacak.
üç masok, üç masok daha kaç masok eder?
üç masok daha ekleyince altı masok.
sekiz milyon euro olsa beni sever miydin?
Hala paranın derdinde. sekiz milyon euro varsa neden tipini değiştirmeyi denemiyorsun mesela?
Bak çok ağır bunlar.
Ben güzellik uzmanıyım, gel. Ben seni var ya Brad Pitt gibi çıkarırım ortaya.
Abi yapma ya.
Siz güzellik uzmanıysanız niye kendinizi güzelleştirmediniz?
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Bu gerçekten
Bu söylenir mi ulan?
Harbiden ustam canım benim. Hoş geldin Bulali.
Pardon?
Rage Bait geldi.
Evet, ben bir güzellik uzmanıyım. Çok şükür elhamdülillah. Çok
Stajyer falan olabilir misiniz? İşinizi abartıyorsunuzdur falan.
Beş tane belgem var. Senin hayatında göremeyeceğin, alamayacağın.
AirPods'um var. iPhone X'im var.
Elimdeki bilezik zaten sizin saydıklarınız hepsini satın alabiliyor.
Bakayım bileziklerinize.
O bileziklerim ne biliyor musun? Sizin gibi erkeklere hiçbir şekilde muhtaç olmadan yaşamak.
Niye bu kadar sinirlendiniz bu arada? Ben kötü bir şey söylemem.
Çok sinir bozucusun çünkü tipin, ailene ve çevrene çok üzüldüm. Çok tahammülsüzlük var sende.
Kesinlikle katılıyorum. İsminiz neydi bu arada?
Maya.
Arı mı peki? Eşek arısı mı peki?
Evet aşkım, sokuyorum. Kabul eder misin? Domal da sokayım ama. Yani gerçekten sinir bozucu.
Yine kudurttu abi ya.
İki dakikada nasıl bu kadar sinirlendi ben de çok şaşırdım. Onurcan Güzel tablet reis mi? Ne yapıyorsun?
Abi bunun için tam hazır değilim ya. Bunun için gerçekten oh. tam hazır değilim. Abi galiba hazır değilim.
Eyvah.
Bilmiyorum. Abi iki dakika o zaman ben bir kahve alıp geleyim abi. <laughs> Hadi devam hadi devam ediyoruz. Hadi hadi. Let's go, aldım kahveyi.
Kingo.
İyiyim sağ ol.
İyi, sen ne oldu en son? Burnunu mu falan yaptırdıydın?
Evet, burun, kulak falan vesaire.
Dalga duruyor mu?
Duruyor duruyor. Dövmeyle de kapladım orayı.
Ya.
Sen benim eski sevgilimden bir yaş büyüksün.
Ne diyorsun oğlum? Erkek... Er... Ne?
Ne?
Doğru mu bu duyduklarım?
Erkekle değil la, kadınla. Ya ben herkesten hoşlanıyorum. Ben panım bu arada.
Pan ne lan? Tava mısın?
Pankek.
Pan İngilizce tavan tava demek bu arada. Onu da bir şey yapalım.
Tamam.
Bir saniye, pan ne demek oğlum lan harbi?
Tava, tava, demek İngilizce.
Tava.
Tamam, tavanın ne alakası var bu konuyla ki?
Ben panım dedi.
Panseksüelmiş.
Panseksüel yani.
Öyle bir tabir mi var panseksüel diye?
Ha, tavalara azanlara deniyor.
Ya gerizekalı aptal aptal infolar verme. Gerçek ciddi bir info merak ediyorum. Pan gerçekten böyle bir şey mi?
Evet.
O ne oluyor lan?
Yani herkesten hoşlanıyorum.
Bi değil miydi o?
Hayır, bir kadın ve erkek oluyor. Pan şey oluyor. T'ler de işin içine giriyor.
T ne oluyor Kingo?
Ya ne oluyor oğlum editlerde amına koyayım ya.
Ha. Ben de Türk lirası falan anladım.
İşin içine-
Ne oluyor? Özel değilse önden vurunca
Hayır, ben ikisi de.
Arkadan mı?
Ben ikisi de, ben de vuruyorum.
Oo.
Baba bunlar nasıl muhabbetler ya?
Evet, aa.
Ne içiyorsun cam silme?
Kola içiyorum. Gel birlikte içelim. Üç ameliyat daha var bu ay sonu.
Onlar ne?
Şurayı kesecekler, göz altlarından kası çıkaracaklar, çektirecekler. Şöyle yeni göz şekli yapacak. Sonra lifting, dudağımı kesecekler, şurayı aradaki mesafeyi kısaltacak. Liposuction, kalçamda ve baldırımda yağları alacaklar. Yanaklarımı biraz daha eklettirecek.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul Kadıköy. Sen?
Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört.
E ben kilo alamıyorum.
Oğlum hiç beklemedim editler yine başlıyor.
Oğlum alırsın lan. Yemek yesene.
Diyorum.
Söyle, sor bana, sor bana nasıl kilo alırım de.
Nasıl alırım?
Yemek ye. Nerelisiniz?
Ben İstanbul.
Çok iyi.
Siz?
Kürdüm. Duydunuz mu nereli olduğumu?
Ben duymadım.
<laughs> Parmak Şov adlı kullanıcı...
Geldi!
Hadi.
Geldi.
Hadi. Hadi ya.
Bambaşka bir şey abi.
Canım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne diyorlar, ikide bir özür dileyeceği bir şey yapmamış ki.
İki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi zor nereden geldi? Parmak Şov. Ya yok ya, bunlar nasılsın, iyisin inşallah.
Gerekir mi yani? İki meden teşekkür ediyorum. İki medeni insanız.
Özledim ama seni.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim, parmak yok. Şu nasıl iki medeni insan olabilir? Adam parmak ucuyla böyle böyle yaptı. Nasıl iki medeni insan ya?
Allah var etsin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Vallahi billahi çok mutlu oldum. Yayının başından beri seninle konuşmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah var etsin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, çok şükür. Çok özledim.
Canlar.
Gerçekten kesinlikle çok özledim.
Allah razı olsun. Takip ediyorsun değil mi Özledin? Sen takip ediyorsun videolarımı.
Tabi tabi. Sen ihlal mi yedin?
Çıktı kanka ya.
Oğlum adam ihlal yedi durduk yere ya.
Ya.
Seni atacağım ben güzel kardeşim.
Atamıyor beni.
Yanlışlıkla seni attım.
Geliyor galiba. Yine başladı.
Ya bak gerçekten zor tutuyorum kendimi, güldürtme beni. Güldürürsem olay...
Abi buradan nasıl açıyorlar yayın ya kanka? Nasıl bu, bu buraya bir, bir, bir... Aa ben bir şeyler oluyor bana. Bir saniye ağzıma ne oluyor lan benim?
Öyle öyle.
Em, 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 em. Merhabalar Morty, merhaba. Lanet olsun. Uba uba dup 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 dup. Okey tamam iyiyim.
Kopar yani.
Ne diyorsun Türkiye Bulgaristan maçına?
İçimden geçen iki sıfır ama üç sıfırda bitebilir.
Net skor söyleyeyim mi sana? İçeriden Eren Alimalı'dan bilgi aldım.
Ne söyle bakalım.
sekiz bir.
Atma Rece.
Abdülkerim'e dört gol.
Ne oğlum bu?
Ne oluyor ya? Niye böyle oldu? Niye?
Ne yapalım?
Allah Allah. on altı K'lık hesap bu yüzden mi gitti yoksa?
Yok. Yaptığım <laughs> videolardan oldu.
Ne videosu yapıyor?
Gırgır şamata.
Mesela örnek.
Diyorlar ama
Gülüş gerçek mi peki?
Bu ne ya?
Orijinal mi?
Ben de istemeyerek oluyor öyle. Böyle bir şehvete kapıldığım zaman.
Şehvet.
Aynen. Bak mesela az önce şehvete kapıldım.
Şehvete kapılmak. Mustafa abi ne yapıyor? Alt, alttan sıvazlıyor mu? Nasıl şehvete kapılıyor ya? Yani şehvetlik bir durum da yok yani ortada da.
Abi bu adam ne?
Güler misin acaba?
Kurbağa videosu.
Aynı yaşta olamayız. Sen bir...
Tamam hadi Görüşürüz, ben kaçtım.
Aynen.
Oğlum çok garipti lan. Babaanneniz geldi mi? Oğlum bu ne küfür gibi nickler. Şalvar Show. Parmak Show'dan sonra. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba Şalvar Show. Şalvar Show mu yapıyorsun?
Şalvar Show eğlence.
Oğlum burada inanılmaz garip çarlar var ya. Baronem canım benim, altıncı yeni birlikte aramıza hoş geldin yavrum. H G bu oğlum ne kadar garip çarlar var içeride. Ben şu an bu atmosferi bir incelemek, insanların ne yaptığını merak ediyorum yani. Neler yaptıklarını merak ediyorum abi. Çok enteresan değil mi ya burası şu an? Deep web katmanı gibi bir şey abi burası. Senin de yapman lazım. Abi yapacağız yani bunu. Bunu kesin yapmamız gerekiyor artık bundan sonra.
İlk günden banlanırız biz, sana bir şey söyleyeyim mi? bir şeyden banlanırız.
Ya ilk günden banlanma, ya bir şeyden banlanacağımız kesin. Ben onu ben de anladım. Ben onu zaten ben de hissediyorum ama bu insanlar ne yaptığını anlamak istiyorum. Neyden mutlu olduklarını, neye güldüklerini ya da ne bileyim neye üzüldüklerini, olaylarını anlamak istiyorum. Anladın mı? Bu Ya sanki oğlum simülasyon hataları gibiler, böyle çok garipler, anladın mı?
Şeyi yapıyordu.
Küfür sigara yasak. E Hüsam içiyor.
Sigara Nasıl ya?
Hüsam içiyor sigarayı, bayağı yaktı.
Ben görmem lazım.
Yasak derken?
Yakışıp yakışmadığını bilmek için. Şimdi giyemez misin?
Salak bile yasakmış.
Ben gözlerimi kapatırım.
Şimdi, şimdi şalvarı bul, ara bul.
Ne attı bana?
Peki ben Ebo'ya salak diyebiliyor muyum yoksa karşımdaki...
Dünyanın en iyi çarı olabilir abi. Dönmeyeceğim, hayır. İhtiyar. Dönmeyeceğim.
Ondan sonra şalvarı giy, ipini iki saatte bağla.
Ya bağlama ya.
İpini Bağlama.
Anlık öyle bir içimden geldi.
Onun ipini sıkıca bağlamazsan düşüverir.
Ya Düşsün düşsün, bir şey olmaz.
Rezil olur.
Onun tadı orada.
İyi misin? Bıyıkların da bu arada çok şeymiş ha. Ya.
Siz nerelisiniz?
Kanter içinde kaldı.
Aslen?
Ben aslen Burdur'un Antalya'da yaşayayım galiba. Ne yapayım?
Antalya'nın neresi?
Ee, oranın üzümünü Antalya'ya getirip Antalya'da veriyorum.
Aa, Antalya'da veriyor musunuz?
Ama, Ya üzümü veriyorum. Ben kendimi vermiyorum da üzümü. Ee, siz de bu arada çok yakışıklısınız ha. Yaş kaç efendim?
Böyle üstlere falan çıkarız, ormanlara gideriz. Birbirimizin bıyıklarını sıvazlar, gençleştiririz. Kadın erkek fark etmeksizin her cinste bu işi başarabiliyor olmak. Onu oraya oldum.
Bu bizi yener abi.
Abla sen nerelisin?
Samsun.
Selam olsun Samsun'a.
Müzik sesi
Gizli bir hoş geldiniz kardeşlerim. Yukarıki kardeşimiz nereli onu soralım.
Siz ne konuşuyorsunuz, parasını siktik.
Başka ne koyuyorsun dönerine?
Dönerime mi? İyi vallahi her şeyi söyleyeyim.
Yer altının videosundaydı değil mi bu?
Yağ koyuyor dönerine.
Sıvı yağ sıkıştığım yerde.
Kim o süt koymaya diye abi değil mi o? Ben biliyorum
böyle.
Başka ne koyuyor? Motor yağı mı o, ne o ya?
Güzel olmuş ya. Of Hüsam. Hüsam büyük. Oğlum bu harbiden nasıl açıyorlar oğlum orada? Cidden merak ediyorum nasıl açıyorlar kanka?
Ama bir şeyleri var galiba yayıncılar için. O ekstra bir şeyler yapıyordu.
Live studio var ya.
Evet aynen.
Zor mu yapımı?
Açıyorlar.